Herkese merhabalar, ben Caner Aydaş, yani Caydaş bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Herkese ailesiyle birlikte, sevdikleriyle birlikte sağlıklı sıhhatli bir hafta temenni ediyorum. onuncu hafta Spor Toto tahminleriyle karşınızdayım. Geçen hafta biraz sağlık problemim vardı. Üzerinize afiyet. on bir yıl sonra bir serum yedik. Biraz yoğunluktan dolayı, biraz belki stres, sıkıntı, çocukların hareketleri, işler vesaire derken bir anda artık hatta hayatımda ikinci serumum, bir iki bin on dört yemiştim. Bir de şimdi yedim. Biraz kendime geldim ve tekrar e, hayata devam ediyoruz. Tabii hani özledim sizleri. Video çekmediğimiz zaman sonuçta yorumlar yazıyorsunuz. Etkileşim halindeyiz. Radyodan belki dinleyenler dinliyordur. Bu arada Radyo Spor'da haftanın beş günü akşamları yayınım var. Objektif yayın istiyorsanız, tarafsız yayın istiyorsanız, konuşulmayanların konuşulduğu programda birilerini dinlemek istiyorsanız beklerim akşam saatlerinde diyelim. Hatta bu yayının çekildiği akşam bile yine yayınım var. Bir şey kaybetmediniz. Çarşamba saat sekizde de yine yayınım var. Oradan da takip edebilirsiniz diyelim. Peki şimdi biliyorsunuz uzun yıllardır hani bahsetmemde herhalde bir sakınca yoktur diye tahmin ediyorum. Bir sanal bahiste, legal bir bahis sitesinde fenomenlik yapıyordum çok uzun yıllardır. Maalesef kapandı ve artık birçok kişi de şey soruyor bana Instagram'a ulaşıp abi nereden paylaşıyorsun, nasıl paylaşıyorsun vesaire. Videonun ilerleyen kısımlarında, hani böyle orta kısımlarında bir anlaşma yaptım bir sanal portalla ve bundan sonra iddaa tahminlerimi sadece ve sadece o sanal platformun kurduğu bir organizasyonda paylaşıyor olacağım. Başka hiçbir yerde kupon paylaşımım olmayacak. YouTube'da buna dahil olmak üzere. Kıymetli dostlar, önce bu uyarıyı bir yapayım. Hatta sevgili yönetmenim uyardı, dedi ki abi zaten alt bant olarak her yerde vereceğiz. O yüzden bahsedersen sevinirim. Peki hemen bahsedeyim. Kıymetli dostlar, ben bundan sonra artık bilmiyorum ne zamana kadar gider ama iddaa nokta com'dayım. iddaa nokta com'dan kuponlarımı oynuyorum ama iddaa nokta com'da sizlerin de bildiği gibi bu arada devletin yasal sanal bayi çok ciddi bir yatırım yapıyorlar. Bundan sonra artık orada kuponlarımı paylaşacağım. Tabii oradan benim kuponlarımı görebilmeniz için bir bayi ile anlaşma yapıyor olmamız lazım. Ben de alt bantta zaten şuralarda göreceksiniz. Başaran iddaa ile anlaştım. Yaklaşık otuz yıldır iddaa sektöründe hizmet veren Beylikdüzü'nde Marmara Park'ın karşısında gerçekten çok güzel bir tesis, çok güzel bir yaşam merkezi yapmışlar. Orada T J K var, iddaa bayi var, sayısal loto var. Bir İnciler Pasajı diye bir pasajın içinde hemen Marmara Park'ın Bauhaus'un hemen karşısında. Oradan da orada yaşayanlar, orada izleyenler gidip görebilir. Bu bayiyle anlaşma yaptım ve kuponlarımı bu bayinin tahsis ettiği WhatsApp hattındaki gruptan ücretsiz olarak paylaşıyorum. Tekrar söylüyorum. Başaran iddiaya üye oluyorsunuz. Başaran iddaa üç yüz üç yüz on dört koduyla girip bayinizi değiştiriyorsunuz veya bu kodla üye oluyorsunuz. Sonra Başaran iddianın tahsis ettiği yine buralarda bir yerde yazacaktır. WhatsApp numarası var. Oraya yazıyorsunuz. Sizi gruba alıyorlar. Ben de artık bundan sonra kuponlarımı o gruptan ücretsiz olarak sizlere ulaştırıyor olacağım. Her gün düzenli olarak kupon paylaşımımız var. Daha önce Tuttur platformunda oynuyordum biliyorsunuz. Yaklaşık üç yüz bine yakın takipçim vardı. Birçok kişi var. Şu anda bine yakın bir, hatta belki daha fazla kişi anında geldi oraya. Duyan, Instagram'da zaman zaman paylaştım çünkü. Duyanlar geldi. Hatta bu hafta sonu yedide beş bir buçuk gol üstü bahislerimiz vardı. Muazzam bir gün geçirdik pazar günü özellikle. Dostlarımız kazandı. Sizlere de eğer iddaa oynuyorsanız, iddaa ile ilgiliyseniz Başaran iddaa üç yüz üç yüz on dört koduyla ve oradaki WhatsApp hattında sıfır sekiz yüz elli bir numaraları var. Oradan benim kuponlarımı görebilirsiniz diyelim ve artık Spor Toto'ya geçelim. Çok konuştum. Affınıza sığınıyorum. Hemen ilk maçta başlayalım. Ülkemizin maçı Bulgaristan karşısında galibiyet arayacağız. İspanya karşısında biliyorsunuz ağır bir mağlubiyet aldık. Maalesef hiçbir varlık gösteremedik. Bu biraz İspanya'nın da oyunundan kaynaklı. Yani bizim kötü oyunumuzdan ziyade İspanya'nın da iyi oyunu ve formda olmasıyla doğru orantılı ve maalesef Konya'da hiçbir varlık gösteremeden altı sıfır yenildik. Bulgaristan da Gürcistan deplasmanında tam da beklediğim şekilde kaybettiler. Hani bu grubun en kötü, zayıf takımı, zaten dört takımlı bir grup. En kötü takımı da Bulgaristan, sonra Gürcistan, işte iyiye doğru böyle <laughs> gidiyor. Biz ve İspanya olarak sıralanıyor. E, kazanmamız gerekiyor. Yani grupta gerçekçi hedef ikincilik. Ben bunu söylediğim zaman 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 eleştiri de alıyorum. Ya neden biz İspanya'ya geçmeyelim falan gördük. Yani çok e, kendimizi dev aynasında görmeyelim. O yüzden de hedefimiz ikincilik, playoff oynamak. Gürcistan'ı geçmemiz gerekiyor. Gürcistan'ı deplasmanda yendik. Önemli bir avantaj ki bu maçtan da galip gelip sonraki Gürcistan maçını içeride yendiğimiz anda zaten ikincilik bizim adımıza artık garanti gibi bir şey oluyor. O yüzden deplasmanda kazanmalıyız. Kazanacak gücümüz de var. Ben Bulgaristan'dan kazanıp dönmemizi bekliyorum. Buradaki tercihim iki olacak. Hala buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Devam edelim. Portekiz sahasında İrlanda'yı, serbest İrlanda'yı ağırlıyor. Portekiz Macaristan karşısında daha önceki milli arada yine bahsetmiştim. Kadro olarak belki Fransa, işte İngiltere gibi, İspanya gibi takımlarla beraber boy ölçüşebilecek gerçekten çok önemli oyuncuları var. Ronaldo önderliğinde birçok yıldız oyuncuya sahipler ve her yılda aşağıdan mutlaka çıkarıyorlar. Bence kendi sahalarında bu maçta galip gelirler. Burada da yine birden yana bir tercihte bulunacağım. Bu arada unutmadan söyleyeyim, dokuzuncu hafta Spor Toto devretti kıymetli dostlar. O yüzden bu haftaki sürprizleri bulan veya bulacak olanlar eğer çok kişi bilmezse iyi ikramiye alabilir. Yani böyle devlerden birileri devrilirse güzel bir ikramiye alabilirsiniz diyelim. Üçüncü maça geçelim. Burada Portekiz'de yana bir tercihte bulunacağım. Üçüncü maça geçelim. Sırbistan kendi sahasında Arnavutluğu konuk ediyor. İşte sürpriz olabilecek maçlardan birisi. İnatçı Arnavutluk Futbol Kulübü, daha doğrusu milli takımı. Diğer tarafta Sırbistan bence iyi bir jenerasyonu var ama yaşlandı biraz. Yine de grupta iddialı olabilmeleri için ki onlar da biliyorsun son mücadelede kendi sahasında İngiltere karşısında ağır bir mağlubiyet aldılar. Bence sahalarında yenerler ama biz garanti ya da biraz daha belki emniyetli bir şey yapalım. Yanına bir de sıfır koyalım diyorum. Burada iki aramıyorum. Sürprizi bir ve sıfırdan yana bir şekilde kullanacağım. Daha doğrusu bir sürpriz olmaz. Sıfır burada belki sürpriz olabilir. Ben sıfırı da yine yanına ekliyorum diyelim. İspanya, Gürcistan, hani yirmi dakika on beş dakika konuşmaya gerek yok. İspanya kazanır, yoluna devam eder. Bir aksilik olmaz. Sürpriz ararsanız muhtemelen Toto devreder bu hafta. Sürprizi nasıl arayabilirsiniz? Ya da arayabiliriz bu maçta. Belki sıfır olarak ama dediğim gibi yani burada belki kısmı bile İspanya'ya bir hakaret olarak algılıyorum. O yüzden İspanya kazanır. Hani tutmazsa da İspanya'dan tutmasın Totom deyip <laughs> Devam ediyorum. Hollanda Finlandiya mücadelesi. Hollanda'da bilmiyorum, garip bir takım biliyorsunuz. Zaman zaman Koeman önderliğinde zaman zaman ilginç skorlar alıyorlar. Onlardan bir tanesi Polonya maçıydı içeride. Kazanmalarını bekliyordum ama olmadı. Sonra deplasmanda kazandılar. Finlandiya Polonya deplasmanında tutunamadı. Bence Hollanda hem isim üstünde demiyorum ama daha iyi bir takım, daha kaliteli bir takım. Büyük bir futbol ülkesi. E, o yüzden ben Finlandiya karşısında bizleri yanıltmayacağını düşünüyorum ve sadece birden yana tercihte bulunacağım. Şimdi sürpriz maçlarım var. Ayrılmayın. Hala like atmadıysanız like atarsanız mutlu olurum. İskoçya Belarus. Evet, işte burada duralım. Niçin duralım? Çünkü sadece birden yana bir tercihte bulunacağım. Çok özel bir şey söylemeyeceğim bu maçta. İskoçya kazanır, onlar da yoluna devam eder. Belarus'a puan kaybetmez İskoçya. Olursa da çok çok büyük sürpriz olur. Göktaşı falan düşmesi lazım. Yani İskoçya'nın Belarus'a puan kaybetmesi için hakikaten böyle imkansız şeyler olması lazım. Öyle bir takım değil Belarus maalesef. Danimarka Yunanistan. Evet, sürpriz arayacağımız maçlardan bir tanesi bu. Hangi anlamda sürpriz? Yunanistan son yıllarda özellikle milli takım bazında böyle ilginç skorlar alıyor. Danimarka iyi takım tabii ki. Sahasında sert bir takım, tıran bir takım, iştahlı bir takım, rakibi gerekirse döven bir takım. Futbol terimi içinde söylüyorum. Ama Yunanistan'da bu oyuna karşılık verebilecek bir takım. Burada bir ve sıfırdan yana bir tercihte bulunacağım. Yani Yunanistan bence kazanamaz ama deplasmanda yenilmeyebilir. Burada bir beraberlik çıkabilir. Kendi gruptaki selahati için, geleceği için bence puan ya da puanlara ihtiyacı var. Burada beraberlik Danimarka'yı üzer ama Yunanistan'ı mutlu eder diye düşünüyorum. Litvanya, Polonya. Evet, şimdi burada aslında Polonya kazanır deyip geçebilirim ama biliyorsunuz onlar da çok dengesiz bir takım. Son Finlandiya maçından sonra teknik direktör değişimi vesaire, Lewandowski problemler başlamıştı. Sonrasında Hollanda'dan aldıkları bir puan, içeride Finlandiya galibiyetleri ve birazcık böyle sular duruldu. Tabii ki Litvanya'dan çok çok daha iyi takım. Burada sürpriz arar mıyım? Bilmiyorum. Ar- arayalım mı? İstiyorsanız arayalım. sıfır ve ikiden yana bir tercihte bulunacağım. Ben ikiden yana tercihte bulunacağım ama acabaları olan birileri varsa sıfır tercihinde de bulunabilir. Ya da burada sıfırı kullanmayalım. Gelin Polonya'nın kazanmaya, Polonya'ya güvenelim. Sıfırı nerede kullanalım biliyor musunuz? Daha şansımızı Romanya Avusturya maçında kapatalım. Romanya'nın içeride, Avusturya'da biliyorsunuz zaman zaman böyle dengesiz skorlar alabiliyor. Hadi o maç bu maç olsun, Romanya kazansın diyelim ama ben burayı kapattım kıymetli dostlar. Galler Belçika maçı yine ilk maçta biliyorsunuz çok gollü bir mücadele oynandı ve özür diliyorum, zaman zaman e, nefesim kesiliyor e, yakın zamanda hastalığımdan dolayı. E, Galler Belçika maçında biliyorsunuz ilk maçta Belçika e, farklı bir şekilde öne geçmiş. Sonrasında Galler goller atmıştı ve böyle artı altıların falan havada uç, uçuştuğu bir mücadeleydi. Belki Galler bu maçta bir reaksiyon gösterebilir. Çünkü Belçika da çok böyle güven veren bir milli takım değil açıkçası.
Benim en azından güvendiğim bir milli takım değil. Burada ben kapatacağım. Yani Galler'in sahasında galip gelirse benim için sürpriz olmaz. Veya sürprizi bu maçta aramak isterim kıymetli dostlar. Kuzey Makedonya Kazakistan maçı. Şimdi burada tabii Kuzey Makedonya ilk maçta Kazakistan'ı deplasmanda mağlup etmişti. Yine grupta iddialı takımlardan bir tanesi, az yiyorlar, az atıyorlar ama üç puan alıyorlar. Zor yenilen bir takım, inatçı bir takım. Sahalarında deplasmanda yendikleri Kazakistan'ı belki zorlanırlar ama bence kazanırlar. Bu maçta hata yapma lüksleri yok. Evet, gelelim yine Avrupa futbolunda yine milli takım düzeyinde son yıllarda yine dengesiz gidişatı olan, zaman zaman bizleri yanıltan bir takıma, Almanya'ya, Kuzey İrlanda deplasmanına gidiyorlar. İlk maçta kendi sahalarında oldukça zorlanmışlardı ki ondan önce önce de deplasmanda bir mağlubiyetleri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Slovakya olması gerekiyor veya Slovenya, Slovakya diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Slovakya pardon. Ve kendi sahalarında da Kuzey İrlanda karşısında gerçekten çok zorlanmışlardı. Özellikle ilk yarı ama ikinci yarı kazanmayı başarmışlardı. Burada Almanya'nın hata yapma lüksü yok grup liderliği için. Ben deplasmanda kazanmalarını bekliyorum. Daha iyi kadrosu olan, daha iyi organizasyonu olan Almanya'nın kazanması bence sürpriz olmaz. Evet, artık son üç maç kaldı. Bu maçları değerlendireceğim ama duyurumu tekrar yapayım. Hemen aşağıda görüyorsunuz Başaran iddaa üç yüz üç yüz on dört ve bir WhatsApp numarası. Bu şu demek, biliyorsunuz Tuttur kapandı ve ben de iddaa nokta com'la anlaştım ve bir bayi aracılığıyla bundan sonra kuponlarımı sizlere aktarıyor olacağım. Bu bayinin adı Başaran İddaa. İstanbul'da Beylikdüzü'nde Marmara Park A V M'nin tam karşısında, Bauhaus'un tam karşı sokağında, İnciler Pasajı'nda yaklaşık otuz yıldır orada sayısal loto, T C K içinde olan, yine iddaa olan büyük bir tesis yapmışlar. Büyük bir yaşam merkezi yapmışlar. Ve ben de biraz da güven tahsis ettikleri için, kendileri de uzun yıllardır tanıdığım için kendileriyle bir anlaşma yaptım. Bundan sonra fonlarımı şurada bir yerde gördüğünüz WhatsApp hattıyla, onlar vasıtasıyla sizlere aktarıyor olacağım. Yani ne yapıyorsunuz? Giriyorsunuz iddaa nokta com'a, Başaran bayi koduyla üç yüz üç yüz on dört şuralarda bir yerde olacak. E, üye oluyorsunuz veya üyeyseniz üç yüz üç yüz on dört olarak Başaran iddaa olarak değiştiriyorsunuz. Başaran Petrol geçer bu arada. üç yüz üç yüz on dört İstanbul Büyükçekmece ilçesini seçebilirsiniz. Eğer bulamazsınız üç yüz üç yüz on dördü yazarsanız. Sonrasında WhatsApp hattı var. Oraya yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben Caner Aydaş veya Caydaş bin dokuz yüz yetmiş sekiz vasıtasıyla sizlere ulaşıyorum. Hemen sizi ücretsiz, herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. yedi yirmi dört sizlere yanıt verebilecek müşteri hizmetleri karşılıyor. Ücretsiz WhatsApp hattını alıyor. Sonrasında ben ve iddaa dünyasının çok özel isimleriyle, önemli fenomenleriyle beraber kuponlarımızı paylaşıyor olacağız. Pişman olmayacaksınız. Gerçekten çok özel bir grup, güzel bir takım oluşturduk. Zaten gelenler görecek. Şu anda da yaklaşık dört beş günde bin kişi oraya geldi. Müthiş bir ilgi alaka var. Gelen herkese de teşekkür ederim. Peki son üç maça geçelim. Slovenya İsviçre'yi kendi sahasında konuk ediyor. Yine işin içinden çıkamadığım bir mücadele. Her iki sonuçta olabilir. Karşılıklı gol var olabilir. İddaa açısından diyorum. Berabere bitebilir. Hakem maçı iptal edebilir. Her şey olabilir. Bu işin şakası tabii ki. Bence burada her iki takım da kazanabilir. O yüzden kapatın diyorum. Kafanızı yastığa rahat koyun. Maçın böyle bitmesini bekleyin. Yani hangi sonuca biterse bitsin en azından buradan kaybetmenin bence sürprize açık bir mücadele. Ukrayna Azerbaycan maçında maalesef benim de çok sevdiğim bir ülke. Atalarım Azerbaycanlı, eşim Azerbaycanlı. Ben Türkiye'de yaşıyorum ki kendim de bir Azerbaycan torunuyum diyelim ama Türkiye'de doğup büyüyen. E maalesef çok kötü Azerbaycan milli takımı maalesef. Ukrayna bence kazanır. Burada sadece birden yana bir tercihte bulunacağım. Ve İsveç kendi sahasında Kosova'yı konuk ediyor. Bence bir beraberlik olarak burada da sürpriz arayabiliriz. bir ve sıfırdan yana bir tercihte bulunacağım. Kosova'da inatçı bir takım. Zor, çok zor. Hani burada beraberlik bile çok zor. Bence İshaklı, Gyökeres'li İsveç deplasmanında Kosova'nın gidip puan olması, alması için ama neden olmasın? Futbolda imkansız birçok şey oluyor. O yüzden burada bir ve sıfırdan yana bir e, tercihte bulunacağım kıymetli dostlar. Peki dinleyen herkese teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Bu hafta bakalım kimler on beşi bilecek? Ben de merak ediyorum. Bilen olacak mı? Çok merak ediyorum. Herkese iddaa kuponlarında, toto kuponlarında bol bol şanslar diliyorum. Umarım kazanan siz olursunuz ve yine söylüyorum. Eğer iddaa oynuyorsanız şu alt banddaki bilgileri takip ederseniz bana ulaşırsınız. Sizin için çalışmaya devam.